Bu hafta programımızda e, stüdyomuzu süsleyen etkinliklerimiz gerçekten çok güzel. Ben e, bu etkinlikleri yapan arkadaşlarımızı tekrar kutluyorum. Çok güzel e, etkinlikler yapmışlar. Evet, bu etkinlikler bize nereden geldi hemen söylüyorum. Karacadağ Anaokulu öğrencileri ve öğretmenleri bu etkinlikleri yapmış. Ve bize bu etkinlikleri de göndermişler. Bakın ben bunları... Oturabilirsin, oturabilirsin. Ee, bu etkinlikler çok güzel. Bunların e, aynısını siz de evde yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar bakın değişik materyalleri kullanarak bu etkinlikler yapılmış. Bakın bunlar birer bardak. Plastik bardaklar. İkiye bölünmüş ve üstü boyanarak bir karton üstüne yapıştırılmış. Ve böylece çok güzel bir e, etkinlik yapılmış. Bu böyle. Şunu yardımcı olalım, tutalım. Ve bir başka etkinliğimizi göstermek istiyorum. Bu da bir saat. Bakın, bu da bir saat etkinliğimiz. Yine çeşitli renkli kartonlardan çeşitli şekillerde kesilmesiyle oluşturulan bir saat modeli. Bu da bizim stüdyomuzu önümüzdeki haftadan itibaren süslemeye başlayacak. Ve fon kağıtlarını büzerek oluşturulmuş bir başka etkinlik. Evet, şu gördükleriniz çeşitli renklerde fon kağıtları ezerek, büzerek bunlar bir karton üstüne yapıştırılmış. Bu etkinlikleri siz de evlerinizde yapabilirsiniz. Ve geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz Öğretmenler Günü kutlanmıştı ve bu da bir Öğretmenler Günü afişi. Bir kalp ama çiçeklerle süslenmiş. Çok güzel. Ve sevgili arkadaşlar bakın burada hani e, reklama girmez sanırım, nokta nokta puf e, oluyor ya, böyle bisküvi şeklinde puflar oluyor. Onların içi kabu, e, e, kutusunun içine e, çeşitli renkte e, fon kağıtları yerleştirilmiş ve oluşturulan bir etkinlik görüyorsunuz. Ve parlak el işi kağıtlarını bir karton üstüne yapıştırarak gece ve gündüzü göstermişiz bu etkinlikte sevgili arkadaşlar. Bu da çok güzel olmuş. Bakın Ay, güneş ve bir uzay aracı. Hepsi çok güzel resmedilmiş. Ve yine burada çeşitli fon kağıtlarının, çeşitli renkteki fon kağıtlarının büzülmesiyle oluşturulmuş farklı etkinlikler. Bu, bunlar da çok hoşumuza gitti. Bakın. Evet. Şunları görüyor musunuz? Fonlarımızı görüyor musunuz? Çok güzel. Harika bunlar da. Evet. Harika şeyler bunlar. Bu e, resimleri e, stüdyomuzda bundan sonra sizinle paylaşacağız.